Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir tarifle karşınızdayım. İster kahvaltıya, ister gün içinde çay saatlerinizde sofralarınıza yakışacak sıcacık, puf puf kabarmış ve yağ çekmeyen bu pişi tarifimi mutlaka deneyin. Size lezzetli bir pişinin iki önemli püf noktasını yapım aşamasına geçmeden söylemek istiyorum. Birincisi hamuru yumuşacık olmalı ve güzel mayalanmış olmalı. İkincisi ise pişinin pişerken yağ çekmemesi için yağın yeterince ısınmış olması gerekiyor. O halde daha fazla zaman kaybetmeden yapım aşamasına geçiyorum. üç su bardağı suyumu kabıma alıyorum. bir paket kuru maya ve bir yemek kaşığı şeker ilave ettikten sonra bir miktar karıştırıyorum. Bir kapakla ağzını kapatıp on dakika beklemeye bırakıyorum. on dakika bekledikten sonra benim mayam aktifleşti ve bir miktar karıştırdıktan sonra toplamda altı bardaktan oluşan unumun bir bölümünü ilave ediyorum. Bir miktar daha ilave ediyorum. Tekrar karıştırıyorum. Artık spatulayı çıkarıp elimle yoğurmaya başlıyorum. Bir miktar daha un ilave ettikten sonra yoğurmaya devam ediyorum.
Evet, ben hamurumu bayağı bir toparladım. Yumuşak bir hamur oldu arkadaşlar. Pişimizin güzel olması için hamurumuzun başta söylediğim gibi yumuşak olması gerekiyor. Ve ağzını kapattıktan sonra yarım saat ılık bir ortamda beklettim. Ve sonunda hamurum böyle puf puf kabardı gördüğünüz gibi. Sonra bir kepçe yardımıyla hamurumun havasını alıyorum. Ele yapışan bir hamur olduğu için tekrar elimle karıştırmıyorum. Evet, hamurumun havasını aldıktan sonra artık yapım aşamasına geçebiliriz. Elimi yağ sürüp elime yapışmaması için bir mandalina büyüklüğünde hamurlarımı alıyorum ve yağ sürdüğüm bir tabağın üzerinde bir miktar düzleştiriyorum ve ortalarını parmağımla açıyorum ki daha güzel pişsin içi diye. Gerçekten her zaman çok sevilen ve tercih edilen bir lezzettir pişi. Geleneksel bir e, hamur işimiz. Annelerimiz de yapardı, biz de yapıyoruz, çocuklarımız da yapıyorlar. Bu şekilde yapmaya devam ediyorum. Tavamı ocağıma koydum ve biraz ısıttım. Başta da dediğim gibi yağ çekmemesi ve güzel kabarması için yağımızın iyice ısınması gerekiyor. Puf puf kabardılar. Evet, şimdi çeviriyorum. Görüyorsunuz nar gibi kızardılar.
Evet, pişilerimi pişirmeye devam ediyorum. Bugün ben kahvaltıya davetliydim arkadaşlar ve pişilerimi pişirip götürdüm. Gerçekten çok beğendiler. Siz de ölçülere riayet ederseniz gerçekten sizin pişileriniz de böyle puf puf kabaracak ve güzel olacaktır. Evet, mutlu son, pişilerimiz pişti. Evet, şimdi bir de iç dokusuna bakalım. Gerçekten şu an halen çok sıcak. Bakın içi nasıl kabarmış, gözenek gözenek. İçinde bir hamurlaşma yok. Bakın puf puf. Evet, yine güzel bir tarifin daha sonuna geldik. Sevdiklerinizle, dostlarınızla, arkadaşlarınızla, çay saatlerinizde güzel muhabbet edebileceğiniz güzel bir tarif oldu. Yapanlara şimdiden afiyet olsun, şifa olsun, hoşça kalın.